Merhaba arkadaşlar, Furkan Özgenç kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle YouTuber Life'da serimize devam ediyoruz. En son videomu attığım zaman böyle aradan bir iki gün geçti. Boş günler geldi yani. Video atamadım YouTuber Life ile ilgili. Bunun nedeni aslında bir tane video çekmiştim ama editlerken bir sıkıntı oldu. Video silindi. Bu yüzden o videoyu size gösteremedim. Ama zaten fazla bir şey yapmadım. Bir sınav vardı hatırlarsanız. Temmuz'un otuz birin, Ocağın otuz birindeydi. Sınava girdik zaten, şurada good grade yazıyor, iyi not. Sınavı geçtik başarıyla. Şimdi bir tane böyle bilgisayarımız bozuldu. Bir de sinemaya gittik dışarı. Bilgisayarı yaptırmadım. Bilgisayarı şimdi yaptıracağım. O videoyu da keşke silinmeseydi ama yapacak bir şey yok. Silindi. İsterseniz öncelikle şöyle bilgisayarı tamir ettirelim. Ettirelim. yirmi dolar diyor. Bizde yüz kırk dolar var zaten. E, sohbet etmek istiyor bizde. Edelim. Ama bilgisayar bozuk. Nasıl edeceğiz? Dur dur. Usta biliyor bir şey. Format attı. Bir şeyler yaptı. Bilgisayar düzeldi. Şimdi sohbet edemem. Bu arada hangisi görüntülenme? Ha, abone sayımız iki bin doksan. Görüntülenme sayımız dokuz bin beş yüz kırk bir. Yani kanal, burada da kanalımız mutlu yani. üç tane de oyunumuz var yani. Bunları bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. üç adet oyunumuz var. Tamam, sohbeti bitir artık, yeter. Go to the convection. Bu ne oluyor? yüz dolar. Bir sınavımız daha var. Şubat'ın yirmi sekizinde. Bilet. Bunu alalım. Gidelim, biraz aktif olalım. Tamam. İyidir. Tamam, bunu kapatalım. Tamam, sohbeti bitirsen de çok uzattım. Yemek ye. Video, videoda atmamız lazım değil mi? Tamam, yemeğini sonra gel uyu. Uyumadan da olmaz. Çabuk. Bu anne ne yapıyor Allah aşkına? Yarın seni yorucu bir gün bekliyor, haberin olsun. Uyuyacaksın.
Bir şey olacağım şimdi. Play the hayatını sona erdi. PlayStation hayatını sona mı erdirdi? Vay be. Bitti mi PlayStation devri? Onlar ne yapıyorsun? Yok, ben üstüne gidemedim ya. Ha bu ne şimdi? yüz altmış dolar. Bir şey mi yapacağız ya? Masraf. Bir de iyi arkadaş. Tamam, ne yapacağız? Çalışacağız. Aa, otuz liralık vardı, onlar bitmiş. Gazeteleri dağıt diye bir şey vardı. Şimdi ayakkabı parlata geçmişler. Ha video. Ha, you. Abonelerim benden şey istiyor galiba. Anne niye geldi? Ne oluyor ya? Annecik bekle, işini bitirsin şu an. <clears throat> Video atmamız lazım hızlı. Hatta tamam, bunu yapmana gerek yok. Şunu alalım. Bak gördün mü, ders çalıştık. Ondan sonra gel buradan bir tane oyun seçeyim ben. Sanki sesimi algılıyormuş gibi konuşuyorum ama psikolojik bir şey yani. <laughs> Gel diyorum. Oyun yapalım. Counter oynayacaktık en son. Evet, Counter almıştık. Counter'da ne çekeceğiz? Oynanış videosu çekeceğiz. Mecbur en başta. Tamam, burada aldıklarımız. Üsttekini alalım da. Kasa da alacağız inşallah. <clears throat> Buradan neyi seçeceğiz? Bunu da söyleyeyim arkadaşlar, oynayacak arkadaşlar varsa. Şimdi bunu ya diyelim, bunları koyuyoruz ya.
Şimdi şu ok işareti bakın kırmızı oldu. Neden bu ok işareti bir dahakinin peşinde olması lazım? Bunu yer değiştirdiğimiz zaman bu bunun peşine geliyor. Bu da bunun peşine. Doğru yaptık. Daha sonra bunları yerleştirerek ekstra puanlar da alabiliriz. Şimdi yeni rekorlar kıracağız. Hepsini de kırdık. Yani artık oyunu çözdüm yavaş yavaş. Bir iki bölümde oyunu tam anlamıyla anlıyorsunuz. Şimdi videonun yüklenmesini bekleyelim YouTube'a. Ha, bilgisayar dolu. Tamam. Şimdi odaya bir şeyler alsak. En son Idea diye bir mağaza açılmıştı. Ikea'nın benzeri galiba. Bu bakalım internette açıldı mı bilgisayarda. Daha sonra yapacak başka herhangi bir şey yok. Hep aynı bir ders çalışırız tekrar. Hatta git bir dışarıda çalış. Bu neden yapmıyorsa? Yani bu ikisini de yap. Daha sonra mağazalara bakarız. Niye geliyorsun? Direkt gitsene. Uzun iş. O uykum mu var? Abi kaç tane aktivitelere başladık biz ya. Neyse arkadaşlarımı davet edelim. Tamam, bir kızla gidelim hadi. Yat aman. Bir çalışıyorsun hemen uyu. Oo, para bak, gördün mü? Tanıtalım ama. Evet. Şimdi on beş lira verip kulaktan kulağa bir tanıtalım. beş dolar falan geldi. Mağazaya gidelim. Keşke bu kadar hızlı para gelsin. Aa, şu idea açılmıştı bende. Niye açılmadı acaba ya? Burada açılanlar arasında gösteriliyordu. Lan değişti mi, ne oluyor? Onu merak ettim. Ya bir dakika, sinemaya gidiyor. O yüzden bana üstümüzü değişelim. Güzel. Şansımıza bir aktivite daha yapıyoruz. Ben bir ara burada az daha böyle takılmıştım. Ne yapacağımızı bilmiyordum. Sonradan çözdüm oyunu. Git baba git. Yok, tek gideceğim aç. Burada istersek poz verebiliriz. Bir verelim. Siz de görmüş olun. Tamam.
Şimdi sinema salonuna gireceğiz. Orada filmimizi izleyeceğiz. Yaşasın film. Burada normalde herkes arka taraflara oturur. Biz de arkalara oturacağız. İşte teyzenin yanına mı? Genç kızın yanına oturalım. Merhaba, rahatsız olmadınız değil mi? Şu kırmızıya basmak istemiyorum. Ne olacağını bilmediğim için en azından dokuz sekiz az kalmış. Oradan geriye sayalım. Allah. Biz buyuz. Basalım o zaman. Tamam diyor. Ee, tamam. İngilizcem iyi olduğunu arkadaşlar size söylemeyecektim ama öğrenmiş oldunuz. Dur dur dur. Counter para kazanmaya devam ediyor. Güzel. Ee, peki ne yapalım? Çalışalım. otuz liraya gazeteleri teslim edelim. O bak, aa, niye video attık? Abonelerimiz mutsuz oldu. İlgisiz diyorlar bize ya. Niye öyle yapıyorsunuz? Kanala video attık ama. Ne kadar? on bir dolar verdi. Yorumlar. sekiz bin kere izlenmiş. Abonem bir K atmış. Paron. Senin ilk hal P C videonu bekliyorum. Bunu kim yaptıysa kendini YouTuber mu sanıyor? Ha ha ha, ne kadar da aptal. Bunu inşallah bana demiyorsun. Bu videoyu kim düzenledi? Ha ha ha, bu çok kötü. Yok o kadar. Hatta rekor bile kırdık. Counter Strike oynadığım en güzel oyundur. Şu an bu oyun gerçekten gidişli. Teşekkürler. Bu Counter Strike oyunun videolarını seyretmeyi seviyorum. Çok meraklı. Eyvallah. Şimdi hatırlıyorum. Yeni odama vardığımda ona özelleştirme kararını verdim. Heh. İşte açıldı galiba. Mağaza açıldı arkadaşlar. Bugün bayağı şanslıyız, her şeyi yaptık. Ama önce bir yemek yiyelim ya. Hedefler de orada diyor ama. Dur, dayanabilirsin, alışveriş. Bak idea işte. Hı. İdea hala da dekorasyon parçası almak için en güzel mağazadır. Fakat yine de alışveriş kartındaki onay tuşuna basmayı unutuyordum. Haha, bazı nesnelerde birkaç kart saklıyordu. Onları bulmalıydım. Ha, iptal. Yani deneme amaçlı bastım. Şimdi buradan yüz yirmi dolarımız var. Halı alalım bir tane yere. Yeşil alalım. Saat alalım uyanmak amaçlı. Çöp kutusu alalım. Bir de fam alalım. elli sekiz altmış altı tamamdır. Tamam. Başka bir mağaza açılmadı zaten. Aldık değil mi? Tamam, ay aç. Ye. Ben kutuları açıyorum. Çalan saat nereye gidiyor? Hayır, teşekkür ederim. Hayır. Şimdi anne sana ders çalış derse var ya, yandık ha. Azar yemekten ben de bıktım. Senin yüzünden ben azar. Dur da sinema sonra. Ya da abi kıyafet giyin tamam. Biraz cool ol ya. Buradan şunu al. Pantolon. Siyah. Ayakkabı kırmızı. İlk defa sana gözlük taktırıyorum. Akıllı ol. Ee, sinemaya gitmiyor muyuz? İşim var birader. Şunun da açılmasını bekliyorum ya. Kıyafet mağazası galiba. Seviye atladık. E, ne yapsak? Hadi sinemayı kaçırdık. dokuz gün sonra sınav var. Sınava ne kadar hazırız? Hiç hazır değiliz. Bu sınavdan kalırız ya. Ders çalış, koş koş. Harbiden sınavdan kalabiliriz ya. Tüh. dokuz günde neye çalışacağız ki? Yeter lan o kadar kartı. Bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha çalış, koş. sekiz gün var, koş. İyi. YouTube aboneler de iyi. Şükür. yedi günün sonra sınavım var.
Alarm kurabiliyor muyuz? Tam et et. İyi. Counter yapalım. Counter bayağı izlendi gibi ha. Counter bayağı iyi oldu. Devam. üç. Bundan sonra artık bir şey varsa yaparız. Yoksa burada videoyu bitirelim. Çünkü yarına da bir şey kalsın. Bir sonraki videolara da bir şeyler kalsın değil mi? Tüh, yanlış mı yaptık ya? Tamam, bu buna denk geldi de. Ha, bu buna gelmiyor. Evet. Huhu, doğru. Artık iyi puan bekliyorum. Yok ya, ha, rekor kırıyoruz Allah'tan. Tamam. Bundan iyi bir para bekliyorum. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.